Şöyle diyor, Meşrutiyet'in ikinci yaşında İstanbul temsil ettiği asırdan tarihvari bir nazarla göçüp Kurun-u Vusta'ya karşı aşağıya inmekle Aşairi Ekrad'ın içinde Cevelan ile bahardan güze bir rıhleti sayfiye, güzden bahara Bilad-ı Arabiye'den bir rıhlet-i şitaiye ettim diyor. Burada tabii çok üzerinde durmayacağım. Bana asıl verilen konular olmadığı için. Bir defa bir kıyaslama var. İstanbul'daki sosyal hayat, İstanbul'daki efendim ilmi hayat, İstanbul'daki teknolojik gelişmeler ile efendim Taşra'daki vaziyeti kıyaslıyor. Taşra'daki eğitimi, Taşra'daki ilmi, Taşra'daki insanların efendim durumunu kıyaslıyor ve e, tarihvari bir nazarla göçüp bir anlamda İstanbul'un o temsil etmiş olduğu gelişmişlikten tarihvari bir nazarla gidip Orta Çağlara gidiyor. Yani e, Said Nursi İstanbul'dan Şark'a, Van'a ve Van'dan Anadolu'ya efendim e, gidince e, böyle bir değişim yaşadığını, e, yerlerdeki gelişmişliğin bu kadar farklı olduğunu vurguluyor. Bir defa bunu söylüyor. Şimdi bunu niye söylüyor? E, bir defa konuşacağı e, konular, sorulacak sorular, bütün bunlar İstanbul'daki gibi olmayacak. Daha avam tarzında olacak. Zaten kitabın adı da Reçetetül Avam. Ee, bunu vurgulamak istiyor aslında. İstanbul'daki ne literatürler olacak, ne kavramlar olacak, ne bakış açıları olacak. Taşra'ya geldik. Taşra'nın e, o avami üslubuyla sorular sorulacak. Kurun-u Usta'ya indik ve e, bu şekilde e, bir eser vücuda getirilecek. Tabi bu arada e, bin dokuz yüz on efendim e, baharından sonbaharına, yani e, Aşair Ekrad'ın içinde Cevelan ile bahardan güzel bir rıhlet-i sayfiye, e, bin dokuz yüz on baharından sonbaharına bir yaz yolculuğu. Bunu Kürt aşiretleri arasında geçirdiğini söylüyor. Yani aşiretler arasında gezerek o bölgelerdeki e, kendisine yöneltilen soruları cevapladığını söylüyor. Ve güzden bahara Bilad-ı Arabi'den bir rıhlet-i şitaiye. Onu da işte sonbahar sonu, daha doğrusu bin dokuz yüz on sonları on bir baharına kadar geçen süre içerisinde e, bir kış yolculuğu yaptığını söyleyecektir. E, bu da efendim o yolculuğunu özetleyen bir e, tanımlama olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi geliyorum kendi efendim e, bana verilen cümleler üzerinde konuşmaya. Dağ ve sahrayı bir medrese ederek meşrutiyet ders verdim. İşte Bediüzzaman Hazretleri e, Van'a gelecek bin dokuz yüz on başlarında ve Van'dan sonra Bitlis, Diyarbakır, Kilis vesaire güneye doğru bir seyahat yapacaktır. E, sanki onun için aşiretlerin arasında dağda, bayırda, arazide e, aşiretlere ders vermek her alanı bir medrese haline dönüştürüyor. Şimdi yüz ellinin üzerinde münazarattaki soruları düşünürseniz, avami bir üslupta sorulmuş da olsa e, dünyadaki e, temel sosyal kavramların hemen hemen hepsini, insan hakları gibi, hürriyet gibi, azınlık hakları gibi vesaire e, temel konuların e, tamamına yakınının analiz edildiğini görürseniz, dağ ve sahranın nasıl medrese olduğunu anlamak daha da kolaylaşır. İkinci cümlede e, birden bana göründü ki meşrutiyeti e, gayet garip bir surette telakki etmişler cümlesi var. Burada ben e, garip kelimesinin altını çiziyorum. E, meşrutiyeti gayet garip bir şekilde telakki etmişler. Şimdi garip kelimesi ne demek? E, alışılmışın dışında demek, farklı demek. Yani geleneksel olarak efendim şu ana kadar düşünülen, yaşanılan yaşam biçimleri ve fikir dünyasından e, değişik bir şey, garip bir şekilde. Bir de tabii şunu düşünmek lazım. Anlaşılması gereken gerçek anlamının dışında farklı bir şekilde meşrutiyeti düşünmüşler. Şimdi e, bu bize Bediüzzaman Hazretlerinin bu tarihlerdeki e, bu yazılarından yaklaşık yarım asır önce başlayan, yoğunca tartışılmaya başlayan, aslında bir asır önce, bir buçuk asır önce başlayan ama yoğunca işte bin sekiz yüz yetmiş altılarda, yetmişlerde başlayan, Yeni Osmanlılarla ilk kez başlayan ama bin sekiz yüz yetmişlerde yoğunlaşan bir tartışmaya bir gönderme yaptığını görüyoruz. Toplumsal anlamda meşrutiyetin garip bir şekilde telakki edildiğini, yani anlaşılması gerekenin dışında anlaşılmaya başlandığını gözlemleniyor. Bediüzzaman Hazretleri de e, aslında garip bir şekilde efendim e, telakki ettiler demekle şunu söylemiş oluyor. O farklı anlatım biçimlerini tavsiye etmekle ben e, şark aşiretleri arasında dolaşmaya geldim. O, o farklı anlatım biçimlerini tavsiye edeceğiz. Efendim olması gerektiği gibi bir anlam vereceğiz diyor. Tabi bu arada üçüncü cümle var. Her tarafın şüphe ve sualleri alep bir dereden gelmiş gibi görünür. Bu aslında e, geleneğe bir atıf yapan cümle. Yani e, şimdi birisi işte meşrutiyeti İslam'a uygun görmüyor. Efendim meşrutiyet ile hürriyet kelimesini yan yana getir, getiremiyor. İslam'la musavat kelimesini, İslam'la usulü meşveret kelimesini yan yana getiremiyor. Ee, bunlar acaba ferdi bir düşünmüş biçim, düşünüş biçim, biçim midir, yoksa geleneğin içerisinden süzülüp gelen o tarihsel e, efendim damarlara atıfta bulunan bir cümle midir? Burada dediği aslında bu. Alep bir dere kelimesinin altını çiziyorum kavramsal olarak. Her tarafın şüphe ve sualleri alep bir dereden gelmiş gibi gördüm. Yani e, böyle bir fertten ortaya çıkan fikirler değil bunlar. Ta eski zamanlardan bu yana, efendim belki de Kurun-u Vusta'dan bu yana, e, efendim e, gelen bir takım fikirlerin bugünün insanları tarafından değişik biçimlerde ifade edilmesidir demeye getiriyor. Şimdi bunu nasıl somutlaştırabiliriz? Bunu şöyle somutlaştırmak mümkün kuşkusuz. Ee, Hazreti efendim Ali'den sonra meydana gelen olayların İslam siyasal düşüncesinin şekillenmesinde önemli ölçüde efendim bir vazife görmüştü. Farklı farklı gruplar farklı farklı siyaseti farklı farklı biçimlerde yorumlamışlardı. Oradan kaynaklanan ve o günden bugüne efendim e, Abbasiler, Emeviler, Abbasiler, e, Memlükler, Osmanlılar bu çizgi üzerinde e, tevarüs eden takım o alep derelere atıfta bulunuyor. Yani ben şarkta dolaşırken şark aşiretlerinden falan kişi filan kişi bana şöyle şöyle bir soru sordu. Ama bu soru o şahsın ferdi bir sorusu değil. Geleneğin içerisinde e, kitlelerin sahip çıktığı o damarların bir tezahüründen ibarettir demeye getiriyor. Yani alep bir dere, kalabalık bir dere. E, bunu siz belki bir e, işte fikir grupları olarak ele alabilirsiniz. Yani Vehhabili'nin siyasete yaklaşımı, Şia'nın siyasete yaklaşımı, efendim Ehl-i Sünnet'in siyasete yaklaşımı vesaire, bunların e, içerisinde, e, tarih içerisinde oluşmuş o e, onlarca damarın e, zaman içerisindeki gelişiminin e, şu anda şarkta yaşayanların lisanıyla bana söylenmesi şeklinde bunu yorumluyor. Yani e, Bediüzzaman Hazretleri burada kendisine sorulan e, soruları cevaplarken evet, e, İttihat Terakki'nin meşrutiyetçilerin de istediği gibi halkı meşrutiyete ısındırmak bağlamında bir çalışma olarak değerlendirilebilir. Ancak onun ötesinde çok geçmişe dayanan efendim e, bin yıllık bir geleneğin içerisinden alep derelerden gelen bir takım sorunların e, bugünün şarkında yaşayan insanlar tarafından dile getirildiğini, onlara cevap verdiğini ortaya koyuyor.
Adem Hocam, size şu sualleri tevcih ederek katkınızı rica edeceğim. Meşrutiyetin kavramsal ve ayrıca tabii ruhu ile icrası, uygulanması ve Anadolu'da bu uygulamanın farklılığından dolayı garip bir şekilde algılanması arasındaki kopukluğu gidermek mümkün müdür? Bu, bu kopukluğu gidermek gerekir tabii ki. Bu durumu da gö- gö- göz önüne alarak günümüze bunun da bakan bir boyutu olduğunu söylemek mümkün. Bugün de kavramlar, pratikler ve algılar ayrı yerlerde duruyor. Dolayısıyla bu kopukluğu nasıl giderebiliriz? Bir de sosyal değişmenin zorluğunu da geleneksel anlayışlar ve benzeri nedenlerden dolayı kolay olmaması, zaman alması, bu değişmenin zor olduğunu düşünürsek, Bediüzzaman'ın münazaratı böyle bir değişmede nasıl bir yerde duruyor, hangi rolü üstleniyor? Bu çerçevede bize katkı yapabilirseniz buyurun, söz sizin.
Birinci Meşrutiyet ilan edileceği süreçte yaşanan bazı olaylar var. Balkanlarda bir takım isyanlar çıkmış ve bu isyanları önlemek için Batılı devletler ve Osmanlı Devleti İstanbul'da bir konferans düzenlenmiş. Mithat Paşa diyor ki, meşrutiyeti ilan edersek Osmanlı Devleti içerisindeki azınlıkların herhangi bir söz söyleme, hak arama gibi durumları ortadan kalkacağından parlamentoda kendilerini temsil etme imkanları olacak, olacağından dolayı e, bu büyük devletlere bir takım tavizler vermek zorunda kalmayız. Bir an evvel meşrutiyeti ilan edelim.
Arada tartışma başlıyor. Peki meşrutiyeti ilan edersek bu İslami bir şey midir? Yoksa İslam'a aykırı bir şey midir? Halbuki bin sekiz yüz yetmiş altıdan yaklaşık işte e, çeyrek asır önce Yeni Osmanlılar meşrutiyeti değişik boyutlarıyla tartışmaya başlamış bir kıvama ulaştırmışlardı. Mithat Paşa da Yeni Osmanlıların içerisinde aksiyoner bir adam meşrutiyeti ilan etmek istiyor. O zaman iki görüş ortaya çıkıyor. Bunlardan bir kısmı e, Fetva Emini Kara Halil Efendi diyor ki Veşavirkum fil emr ayetindeki kum zamiri sadece Müslümanları anlattığından dolayı meşrutiyeti ilan etmek şer'an caiz değildir. Çünkü meşrutiyet ilan edilirse bütün efendim e, azınlıklar da Ermeniler de oylarını kullanacaklar. Bundan dolayı şer'i olmayacak diyecektir. Bunun karşılığında mesela Anadolu Kazaskeri Seyfettin Efendi ve şavirkum fil emr e, ayet ibaresinin Asr-ı Saadet'teki efendim uygulamalar gibi bugün de uygulanabileceğini, şer'i olduğunu söylüyor. Benzer tartışmalar ikinci meşrutiyet ilan edildiği zaman da yapılıyor. Mesela apar topar e, Şeyhülislam Musa Kazım Efendi Usul-i Meşveret ve Hürriyet adında bir risale yazarak toplumu aydınlatma yoluna gidiyor. Bu bir çizgi. Yani e, çok öteden e, derinliği olan bir çizgi. Meşrutiyet efendim İslami gelenekle ve İslami naslarla uygun mudur, değil midir sorusunun cevabını arayan bir toplum var karşımızda. Bu toplumun e, fertlerinden birisi de e, Said Nursi. Said Nursi'nin yaptığı aslında biraz önce soruda söylemiş olduğunuz e, meşrutiyeti farklı anlayan, meşrutiyeti İslami görmeyen, meşrutiyeti e, efendim e, İslam geleneğine ve naslara uygun görmeyen kitlelere karşı e, bir haykırışı söz konusu aslında. E, bu haykırışını birçok eserinde yapmış ama bunun o, zirveye çıktığı eser Münazarat. Şimdi e, Şark aşiretlerini bizzat otuz bir Mart olayından sonra gitmeden önce İstanbul'da e, Şark'a e, biliyorsunuz telgraf gönderecek. Sadaret vasıtasıyla telgraflar gönderecek. Şimdi şöyle düşünün. Şark'tan gelmiş, evet Şark'ın e, önde gelen ulemasından İstanbul'da temayüz etmiş bir ulema ve Meşrutiyet hükümetinde Sadaret'ten Şark'a telgraflar gönderiyor. Göndermiş olduğu telgrafın içeriği şu. E, meşrutiyeti istihsan ediniz. Güzel gözle bakınız. Onu kötü görmeyiniz.
Daha sonra otuz bir Mart olayında başına efendim adaletsiz bir şekilde pek çok kötü muamele geldikten sonra Bediüzzaman Şark'a gidip bütün mesaisini buna verdiğini görüyoruz. Yine o söylemiş olduğunuz meşrutiyetin efendim yanlış anlaşılmasına, farklı anlamlar verilmesini önlemek için bir çaba içerisine girdiğini görüyoruz. Yani bu gayreti, bu gayretinde Bediüzzaman bir anlamda bu memleketin efendim gelişmesinin hürriyet ve meşrutiyete bağlı olduğunu savunan fikrin temsilcisi olduğunu açıklıkla söyleyebiliriz. bin sekiz yüz altmış yedi yılında Mustafa Fazıl Paşa Sultan Abdülaziz'e e, o dönemde çok sayıda halkın okuduğu uzun bir mektup göndermişti. Onun özetle bir cümleyle özetlersek şöyle demişti. E, padişahım meşrutiyeti ilan et, ülkeyi kurtar. Bediüzzaman e, meşrutiyetin ilanı öncesinde, ilanı sonrasında ve sonraki gelişmelerde bu memleketin kurtuluşu için meşrutiyetin e, ama doğru meşrutiyet, meşrutiyeti meşruanın efendim uygulanması gerektiğini vurgulayan önde gelen entelektüellerden, e, ulemadan birisidir. Bunu söylerken şunu da ihmal etmeyelim parantez içinde. O dönemde meşrutiyetin efendim İslami olduğuna dair risale yazan pek çok insan var. Onların önde gelenlerinden birisi olarak Bediüzzaman'ı görmek ve değerlendirmek gerekir. Yani münazarat e, benzeri e, bu çerçevede meşrutiyeti ön plana getiren başka eser yok değil. Çok var. Ama bu eserin çok daha e, içeriği bakımından dopdolu, çok farklı konuları analiz eden bir eser olma özelliğini göz ardı etmemek lazım. Birinci söyleyeceğim buydu. İkinci söyleyeceğim de e, şu e, seyahatla Rıhleti Sayfiye ve Rıhlet İştaiye kavramlarıyla ilgili bir cümle söyleyip bitireceğim. Birkaç cümle söyleyip bitireceğim. Şimdi netice itibariyle biz bir e, metin tahlili yapıyoruz. Bir hermenötik yapıyoruz. Zihnimizde bir takım anlamları e, kendimiz çıkaramayız. Bu metne bağlı olarak bir anlam çıkarmamız gerekiyor. E, buradan benim anladığım e, yaz yolculuğu, işte bahardan güzel, bin dokuz yüz on başlarında Van'a gelmiş ve orada efendim e, bahar aylarında seyahate başlıyor. Birkaç ay Horhor Medresesi vesaire Van'da talebeleriyle kaldıktan, medreseyi tamir ettikten sonra yolculuğa çıkıyor. Öyle anlaşılıyor ki Kürtlerin bulunmuş olduğu bölgelerde bir süre seyahat ediyor. Bu o, güze kadar devam ediyor. Ee, ve bundan sonra tabii e, bin dokuz yüz on sonuna kadar bu yolculuğun devam etmiş olduğunu gözlemliyoruz, anlıyoruz. bin dokuz yüz on sonundan on bir baharına kadar bir kış yolculuğu adı üstünde bir kış yolculuğundan bahsediliyor. Bu kış yolculuğu da Arapların içerisinde. Şimdi Arapların içerisinde denince şöyle anlamamak lazım. Yani bugünkü zihin yapımızda bakmamamız lazım. Yani Suriye sınırını geçecek, ondan sonra Arapların içerisine girecek, öyle bir şey yok. E, Diyarbakır'dan sonra Urfa'dan e, itibaren Arapların içerisinde bir seyahat söz konusudur. İşte e, Urfa'ya gelecektir, Antep'e geçecektir, Kilis'e geçecektir. Orada belli bir zaman süresince kaldığını biliyoruz. Efendim Kilis'ten Halep'e geçecektir. E, Halep'te yine belli bir süre kalacak ve Mart başlarında, pardon, e, bahar bin dokuz yüz on bir baharında e, şeye ulaşacaktır. Şam'a ulaşacaktır. Şam hutbesi ve Şam'daki görüşmeleri yaşanacaktır. Şam'daki görüşmelerinden sonra alelacele e, kendisi Rumeli seyahati için İstanbul'a davet edilecektir. Şimdi e, Haziran bin dokuz yüz on birde efendim e, Rumeli seyahatine çıkıldığına göre Haziran e, öncesinde, yani e, Nisan-Mayıs aylarında Şam'dan e, Şam'ı terk edip İstanbul'a doğru seyahate çıkmış olması gerekmektedir. Trabzon ekibi içerisinde işte Şark vilayetlerini temsilen padişahın yanında Rumeli'ye gidecek. Hatta padişahın yanında birkaç defa da konuşma yapacaktır. Bundan dolayı bu o, süreci e, aynı zamanda o metne sadık kalarak değerlendirmek gerekir. Öyle zannediyorum ki münazaratın e, belki müsveddeleri vardı, belki hiç yoktu. E, münazaratın e, yazılması da Bediüzzaman'ın e, Rumeli seyahati dönüşünde olmuştur. Çünkü öncesinde olma ihtimali çok zayıf. Belki müsveddeleri vardı. Zaten bin dokuz yüz on bir baskısı o tarihe tekabül ediyor. Rumeli seyahatinden döndükten sonra bir süre İstanbul'da kaldığını, hatta münazaratla birlikte muhakematı, e, e, Nutuk ve Divan-ı Harbi Örfi'yi de yeniden bastığını gözlemliyoruz. O boş, şu anda hakkında çok fazla bilgimizin olmadığı o zaman içerisinde de münazaratın e, vücuda getirildiğini, yazdığını gözlemliyoruz. Evet, e, burada dikkat çekmek istediğim nokta e, Bediüzzaman'ın yaz ve kış yolculuğuna dair e, pek çok arkadaşın e, çok farklı bağlamlarda konuyu ele aldığını gözlemliyorum. Onun için o konuya bir vurguda bulunmak istedim. Teşekkür ederim.